Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz lek? İyi misiniz lün? Gel. Kuzin gel. Gel bro gel. Ama ne biçim ateş? Resmen bu ne biçim ateş? Aa, zombi gelmiş.
Hayır, reklam.
Yok.
Yeni oyun
Reklammış, yeni oyun. Dur AirPods'uma bağlanayım. Bağlanamıyorum. Orada da çıkıyor. Ne?
Öyle olmuyor.
Televizyon. Doluyorlar şimdi. Sen katarata. Nine, six, terata. Ben ateşim. Ben bu son canımız bu arada.
Nasılsın?
Dur. Sadece su geçebiliyor. Lan. Bak sıfır can gösteriyor. Bir kere daha ölürsek kaybettik. Bütün bölümleri yeniden oynayacağız. Öyle mi? Bütün bölümleri yeniden oynayacağız.
Evet.
Oynuyoruz. Sence? Ölmeyiz. Help! Help!
Ben anladım bu
Bedavaya alayım. Son bölüm olmasın bu.
Anahtar anahtar olsun.
Ben senin o.
Hayır.
Dur dur. Paraları alacağım.
Hayır.
Lan düşemiyorum. Ha şöyle.
Kesin.
Reklam izlemek istiyor.
İyi.
Bu ne? Siktir git. Bu ne lan?
Kayıttayız.
Kayıkta X'de. Ne biçim reklam çıktı lan? O ne biçim reklamdı ananı sikeyim.
Telif yerdik. İyi ki geçtik.
Ha ha ha.
O ne biçim reklamdı, içim titriyor. Ananı sikeyim. Ha bu doğru sensin. Çok çekiştirme, buradan oyna. Lan. Dur mıknatıs alalım. Başka reklam çıksın. O ne biçim reklam? Allah'ım. Yuhu. Ha ben bunların filmini izliyordum. Bunların filmini ben izliyordum. Çok güzeldi bunların filmi. Ama bir gün sona erdi. Ben de deli YouTuber izlemek zorunda kaldım. Kardeş oynuyoruz.
Hı.
Ben niye oynuyorum bunun oyununu? Ana bunun oyunu mu çıktı lan? Aa doğru, bunlar Minecraft oynuyordu.
Hı hı.
Minecraft oyunu çıkarmışlar.
Düşüyor işte. Aha, reklam.
Siktir.
Çok oynarsın öyle.
Lan. Ben oynuyorum. Al oyna.
Şimdi ne yapacağım?
Dur bir dakika, bu bölümü bitireyim.
Geçsene tamam. Şimdi
Ananı. Senin gelmen gerekiyor. Düşemiyorum.
sen oyna, ben bakacağım.
Sen oynamak istemiyor musun? Tamam. Bütün bölümleri ben oynayacağım.
Çünkü unuttum.
Unuttun oynamayı. Tamam aslanım. Şimdi bunları kontrol edeceğiz. Yeah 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 be. Yoksa bunlar bizimle oynamazlar. Ananı. Ne biçim reklam çıktı. Sil bunu, sil. Ne biçim reklam çıkıyor. Niye böyle reklamlar çıkıyor bu oyunda? Senin de dişlerin bükülmüş. Senin de dişlerin bükülmüş.
Çok şey. Yemek.
Dur dur, kostümleri Alalım. Canımızı da fullleyelim artık. Fullleyelim.
15.
Reklamla izleyebiliyor. Hani aldık ya.
Evet, en güzel.
Bunları da alabiliyoruz ama.
Reklam.
Hadi. Umarım o kostümler de çıkabilir ama umarım can çıkar. Umarım can çıkar. Yuuu. Dörte katlayabiliyoruz mu? Bana ne lan?
Aa, ben
Tamam gidiyorum. Haydi. Tamam.
Şimdi.
Sen nerede çıktın? Alamıyorum. Allah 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 Allah. Alamıyorum. Neyse. Videoya devam. Evet.
Nefes.
Bilerek öldüm. Çünkü reklamdan çıkarabiliyorum. Ha, ben bunları oynamıştım. Bir daha alıyorum. Bu gibi nerede ama?
Neyse o bize değil, boş ver. Bana ne? Ananı. Bir canımız kaldı. Orada niye doğuyorum?
Ale fude paşarı katya vena hey. Hadi na velsa. Ne kati hep kakao ne kis. Kan kakao.
Bu kakasını yaptı. Sen kakanı yaptın mı? Sen de sen yaptın. Götünde. Ve kafana da. Sana kırarım telefonu. Kucağını da kıracağım.
Benim niye kırıyorsun? Ben senin kafanı kırırım.
Hayır.
Vegeta.